Cezayir ordusunun doğalgaz tesisine yönelik düzenlediği rehine kurtarma operasyonunda kan dökülmesi uluslararası toplumun sert tepkisine yol açtı. Japonya'nın yeni başbakanı Shinzo Abe ilk yurt dışı ziyaretini Cezayir'deki rehine krizi nedeniyle kısa kesiyor.
はい。はい。えー、あの、アルジェリア側には
Cezayir'den öncelikle insan hayatını göz önünde bulundurarak ve bölgedeki güvenliği sağlayarak söz konusu durumla ilgilenmelerini istedim.
ですね、えー、対応
Diğer ülkelerin liderlerinin de aynı mesajları ilettiğini düşünüyorum.
各国のあ首脳もですね、そういう考えを伝えているんだろうと思います。
Så vidt jeg vet,
Cezayir bildiğim kadarıyla operasyon konusunda diğer ülkelerden yardım almıyor.
jeg vet positivt om en del
Cezayir'e yardım önerisinde bulunan ülkeler olduğunu biliyorum.
og det
Ancak bu yardımlar reddedildi.
så det er nærliggende å
Bu yüzden de bu bir Cezayir operasyonu.
tro.
Statement.
Cezayir'de rehin alınan işçilerin arasında İngiliz vatandaşları da bulunuyor.
Speaker, what we know is the terrorists,
Sahel bölgesindeki teröristlerin Mağrip'teki El-Kaide terör örgütüne bağlı olduğunu biliyoruz.
they aspire to establish
Onlar Sahel'de ve Afrika'nın kuzeyinde İslam hukukunu uygulamak ve ayrıca Batı'nın bu bölgedeki ve açıkçası her yerdeki çıkarlarına saldırmak istiyor.
they can, just as we have
Pakistan ve Afganistan'ın aralarında bulunduğu diğer bölgelerdeki El-Kaide tehdidini azalttık.
the world, including in um,
Yani tehdit dünyanın diğer bölgelerinde arttı.
has grown in other parts of the world. Sir Malcolm Rifkind.
The Prime Minister will recall Churchill's remark that North Africa is.